Alanya First Klass Hotel'e hoş geldiniz. Akdeniz'in mavisi, Torosların esintisi ve Anadolu'nun sıcaklığının buluştuğu Alanya'da deniz kenarına üstün bir mimari yapıyla kurulmuş olan otelimiz tüm güzellikleriyle sizi tatile çağırıyor. Odalarımız zevkli dekorları ve konforlarıyla içinizi açacak. Odalarımızda duşakabin, küvet, uydu yayınlı T V, minibar ve diğer tüm standartlar mevcuttur. dört yüz kişi kapasiteli kapalı restoranımızda zengin çeşitler ve lezzetli yemeklerimizi açık büfe olarak damak tadınıza sunuyoruz. Lobi bar, açık havuz bar, plaj bar, kapalı disko bar, aqua park garden bar ise otelimizde bulunan barlardır. iki yüz kişilik toplantı salonumuzda toplu görüşmelerinizi gerçekleştirebilir, D V D player, tepegöz, ses sistemi ve plazma T V'den yararlanabilirsiniz. Açık ve kapalı havuzumuzda serinleyebilir, aqua parkımızdaki su kaydıraklarında eğlenceli dakikalar geçirebilirsiniz. Havuzlarımız iki yüz ve yüz altmış metrekare alanı kaplayan büyüklüktedir. Ayrıca çocuk havuzumuz da mevcuttur. Çocuk bahçesi ve mini kulüpte çocuklarınız için düşünülmüş olanaklardan yararlanabilirsiniz. Otelimizde ayrıca hamam, sauna, jacuzzi, masaj imkanları da misafirlerimize sunulmaktadır. Oyun salonu, PlayStation oyunları, su sporları, dalış okulu ise otelimizin diğer sunduğu olanaklardır. Otelimizin özel plajında ise deniz, kum ve güneş tüm cazibesiyle sizleri bekliyor. Otelimizin plajına otelden alt geçit ile ulaşabilirsiniz. First Klass Hotel, birinci sınıf bir kalitede tatil yaşatmak için sizleri bekliyor. First Klass Hotel, beklediğinizden çok daha güzel bir tatil için tek adresiniz. İyi tatiller.